Merhaba, bugün kadınların önemli problemlerinden biri olan idrar kaçırmayı konuşacağız. İdrar kaçırma yaşla birlikte giderek artan sıklıkta görülmektedir. Özellikle 50 yaşı üzerinde postmenopozal dönemde bu oran daha da artmaktadır. Kişinin sosyal yaşantısını bozan ve dolayısıyla da psikolojisini olumsuz etkileyen ciddi bir durum. Gençlerde daha çok doğumsal faktörlerle ilişkili olabilirken, menopoz sonrası kadınlarda ise anatomik yapıdaki gerilemeye bağlı olarak idrar kaçırmak görülmektedir. Hapşırma, öksürme gibi durumlarda, yani kişinin karın içi basıncını artırdığı durumlarda idrar kaçırmayla karşımıza gelebilmekte. Bir diğer idrar kaçırma sebebi ise ani ve acil olarak idrar hissini duyumsayıp tuvalete yetişemeden kaçırmadır. Aşırı sıkışıp idrarı yapamamaya bağlı olarak bir durum görülebiliyor. Burada da damla damla sızıntı şeklinde olabilir. Bir diğer idrar kaçırma çeşidi ise sürekli idrar kaçırmadır. Bu genellikle doğum kanalı ile idrar kanalı arasında anatomik bir yol oluşmasına bağlı olarak meydana gelir ve kişi sürekli olarak altında ıslaklık hisseder. İdrar kaçırmaların tanısında en önemli unsurun fizik muayene olduğunu biliyoruz. Radyolojik görüntüleme yöntemleri ya da çeşitli kan testleri ya da mesane içi ve üretra dediğimiz idrar kanalındaki basınçları ölçen ürodinami gibi ayrıntılı tetkiklerle tanı güçlendirilir. İdrar kaçırma tedavilerinde ilaçla tedavi ve cerrahi tedaviler uygulanmaktadır. İdrar kaçırmanın çeşidine göre en doğru tedaviyi hekiminiz belirleyecektir. Diğer hastalıklarda olduğu gibi erken teşhis oldukça önemlidir. Bu süreç içerisinde özellikle doğum öncesi ve doğum sonrası dönemde pelvik kasları güçlendirmek ya da obeziteden kaçınmak ya da sıvı alışkanlıklarının ayarlanması gibi yöntemler oldukça faydalı olacaktır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.